Merhabalar. Bugün sizinle edebi eserlerden, özellikle de romanlardan esinlenmiş ve uya- ya da uyarlanmış şarkılardan bahsedeceğiz. Bilindiği üzere edebiyat, yalnızca okuma deneyimiyle sınırlı kalmayan, pek çok sanat dalını etkileyen derin bir ilham kaynağı. Bu etkilerden belki de en dokunaklı olanı, müzik dünyasında kendini göstermekte. Şairlerin kaleme aldığı bir mısra, romancıların yarattığı bir karakter ya da bir öykünün büyüleyici atmosferi. Müzisyenler için beslenme kaynağı, esin kaynağı olduğunu haline gelebiliyor. Yazarların eserlerinde ele aldığı duygular, yaşamın derinliklerine inen sorgulamalar ve insanın varoluşunu irdeleyen temalar. Bestecilerin notalarına hayat verip müzik etkileyici besteler, müzikler haline alabiliyor. Bazı şarkılar doğrudan edebi esere uyarlanırken bazıları yalnızca esinlenme düzeyinde kalıyor. Oysa kimi zaman bir Victor Hugo romanı ya da Edgar Allan Poe'nun karanlık bir şiiri veyahut Isaac Asimov'un bir romanı bu anlamda etkileyici bir müzik eserine dönüşebiliyor. Şimdi sizinle yirmi adet eser üzerinden bu örnekleri inceleyeceğiz. İlk eserimiz Kate Bush'un Emily Bronte'nin bin sekiz yüz kırk yedide yayınlanan ünlü romanı Wuthering Heights ya da Uğultulu Tepeler'den esin-, uyarlanmış ya da esinlenmiş diyebileceğimiz olan eseri. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında yayınlanan şarkısında Heathcliff ile Cathy'nin tutkulu ama trajik aşk hikayesini anlatır ve Cathy'nin Heathcliff olan özlemini dile getiren sözleriyle roman hem romanın atmosferini müzikal anlamda aktarır hem de etkileyici bir şekilde yeniden yeni bir formda sunmaya başarır. Bu anlamda Cathy'nin şöyle bir sözü, daha doğrusu Heathcliff'in Cathy'ye şöyle bir sözü var ki şarkının en önemli yeri olduğunu düşünüyoruz. It's me, Cathy. I'm come home. I'm so cold. Let me in your window. Yani diyor ki aşağı yukarı çeviriyle bu o benim Cathy. Evine gel, eve geldim. Üşüyorum. Beni içeri al. Beni pencerenden içeri al. İkinci şarkımız ise heavy metal efsanesi Iron Maiden'ın Samuel Taylor Coleridge, ünlü İngiliz şair Samuel Taylor Coleridge'den esinlenerek oluşturduğu, bestelediği şa-, şarkısı Rime of the Ancient Mariner. Antik, antik denizcinin kırası gibi bir anlama gelen bu şarkının bin yedi yüz doksan sekizde yayınlanan şiirden esinlenmesi ise şu şekilde olmuş. Epik bir şarkı, şarkı haline gelmiş olan şiirin konusu bir denizcinin lanetli bir deniz yolculuğu sırasında bir albatros öldürmesinin getirdiği kötü kader. Ve bu keder, bunun yol açtığı keder anlatılıyor burada. Genel teması itibariyle suç ve kefarete konu alınan şarkı ve daha doğrusu şiir, daha başka ifadeyle demek gerekirse şiir, suç ve kefaret temaları etrafında gezinerek dinleyicide ya da okuyucuda bunların yarattığı hisleri etkileyici biçimde işlemeye çalışıyor. İşlemeye gayret gösteriyor.
Ve en önemli vurgusu da aslında şu mısrada kendini gösteriyor. Water, water, everywhere. Nor any drop to drink. Su, su her yerde ama içmeye bir damla su dahi yok. Sonraki şarkımız ise The Smiths'in Cemetery Gates'i. The Smiths'in bu parçası John Keats, William, William B. Yeats ve Oscar Wilde gibi edebiyatçılara açık referanslar dolu. Morrissey, bin dokuz yüz seksen altı yılında yayınlanan şarkısında edebi klasiklere olan hayranlığını ve kopya etme korkusunu ironiyle harmanlıyor. Zeki sözleriyle dinleyiciyi edebiyatın büyüleyici dünyasına davet ediyor. Bu bağlamda Harold Bloom'un Etkilenme Endişesi adlı kitabından da bahsetmek gerekiyor. Çünkü şiirin, özellikle şiirin başka şa- şiiri yazarken şiirin oluşturulduğu noktada şairin önceki şairlerden etkilenme korkusu daima yer, yer alıyor. E, The Smiths grubu da bu verdiği şairleri ele alırken bu bahsettiğimiz etkilenme endişesi kavramına değiniyor. E, şöyle bir mısrası var ki zaten teması da ölüm, edebi miras ve yaratıcılık. Keats and Yeats are on your side, but you lose cause Wilde is on mine diyerek aslında ironik bir yaklaşımda da bulunuyor. Sonraki şarkımız ise David Bowie'nin bin dokuz yüz seksen dört adlı şarkısı. İsimden de anlaşılacağı üzere George Orwell'ın bin dokuz yüz kırk dokuzda yayınlanan bin dokuz yüz seksen dört romanlarından esinlendiği, buradan alıntılarla ilerlediği ortada. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yayınladığı şarkıda George Bo- özür diliyorum, David Bowie, distopik bir dünyada bireyin özgürlük mücadelesini konu alıyor. Tıpkı romanda olduğu gibi. Romanın karamsar atmosferini müzikal, psikodelik bir müzikal boyuta taşıyarak da etkileyici bir sunum ortaya çıkarıyor. Bowie'nin güçlü vokali, tedirgin edici melodileri romanın paranoyak havasını mükemmel bir şekilde yansıtıyor. Burada da en öne çıkan alıntı, tabii şahsımca, They'll split your pretty cranium and fill it full of air. Sonraki şarkımız Jefferson Airplane'den ki altmışlı yılların en önemli müzik, müzik gruplarından biridir. White Rabbit. White Rabbit, bilindiği üzere Lewis Carroll'ın bin sekiz yüz altmış beşte yayınlanan Alice Harikalar Diyarı'nda Alice in Wonderland kitabından esinlenen psikodelik bir parça. Ee, psikodelik bir parça bu White Rabbit. Fantastik bir anlatı sunmakta, bilindiği üzere tıpkı romanda olduğu gibi. İşin ilginç yanı ise Grace Slick'in müthiş vokalinin yanı sıra Alice'in yaşadığı tuhaflıkları ve bilinç durumlarını o psikodelik havayla inanılmaz derece müthiş anlamda müthiş sunması ve o metaforları o müzikal anlamda zenginliğiyle inanılmaz yaratıcı biçimde aktarması. Bu şarkıyı, bu durum şarkıyı çok bambaşka bir seviyeye çıkarıyor. Ee, bir ortak esinlendiği eseri de şöyle hatırlayabiliriz zaten bu bağlamda. White Rabbit deyince aklımıza haliyle Beyaz Tavşan, Beyaz Tavşan'ı takip et yani Matrix geliyor. E, Matrix'in son filminde yer aldı zaten biliyorsunuz. E, Go Ask Alice When She's Ten Feet Tall kısmı da zaten aslında şarkının ne kadar beslendiğini, ne kadar esinlendiğini gösteren bir başka gösterge.
Ee, sonraki şarkımız altıncı yani altıncı şarkımız ise Patti Smith'in Birdland'i. Patti Smith'in bin dokuz yüz yetmiş beş tarihli parçası Peter Reich'ın bin dokuz yüz yetmiş üçte yayınlanan A Book of, A Book of Dreams kitabından ilhamla ortaya çıkarılmıştır. Çocukluk hayalleri ve keder dolu bir hikaye anlatan şarkı, kayıp duygusunu hayal gücüyle dengeleyerek dokunaklı bir anlatı sunuyor. Ee, We will fly, we will vanish into the sky diyerek de uçacağız, gökyüzünde kaybolacağız ifadesiyle de çocukluğun uzak hayallerini, kederini etkileyici biçimde sunmaya başarıyor. Yedinci şarkımız Stevie Nicks'ten Rhiannon. Rhiannon bilindiği üzere Kelt mitolojisindeki tanrıça. Orta Çağ metni Mabinogion'da Rhiannon e, özgür ve gizemli kadın figürü olarak görülüyor ve şarkıda da bu figür yeniden yaratılıyor. Biliyorsunuz Fleetwood Mac, Chain Dreams gibi şarkılarıyla bilinen bir grup ama Rhiannon da az da olsa bilinen ve etkileyici bir e, grup, şarkı. Stevie Nicks'in etkileyici vokali bu mitolojik karaktere yeniden hayat veriyor. Rhiannon rings like a bell through the night and wouldn't you love to love her? Onu Rhiannon e, geceye doğru bir çan misali çalıyor ve onu sevmeyi sevmez misin minvalinde bir çeviriyle de bunu sunabiliriz. Sonraki şarkımız, yani sekizinci şarkımız Nick Cave and the Bad Seeds, Seeds, The Weeping Song. Burada e, Weeping deyince aklınıza ister istemez While My Guitar Gently Weeps gelebilir. Yani ikisinde de aslında ağlamak, gözyaşı dökmek ifadesi var ama burada biraz daha ikisinde de metafor var. Buradaki metafor ise e, bin dokuz yüz doksan üç tarihli şarkının Dostoyevski'nin Suç ve Ceza romanına gönderme yapması. Ki bu gönderme de şu bağlamda bir gönderme olarak yorumlanabilir. İnsanın doğasına dair sorgulama, dair sorgulama, dair sor, özür diliyorum, dair sorgulamalar ve derin bir duygusallık şarkının ana unsurları. E, biliyorsunuz Raskolnikov bir cinayet işliyor. Ev sahibesini öldürüyor. Ve ev sahibesini öldürdükten sonra kendi içinde muhakeme yaşamaya başlıyor. Kendini suçluyor. Suçlulukla, suçlu olmakla birçok noktada e, çatışmalar yaşıyor. Sorgulamalara giriyor. Ve bunun yarattığı aslında iç bunalımı biz bir roman boyunca izlek olarak takip ediyoruz. Burada weeping yani ağlama, gözyaşı dökmek ise tam da bu noktada. İçten içe ağlamak. This is a, this is a weeping song diyor. A song each weep, a song in which to weep. Yani bu bir ağlama şarkısı. Tıpkı bir ağlama duvarı gibi. Ee, hangi hangisi şarkıyı ağlamak istersen gibisinden çevirebiliriz bunu. Ki şarkı boyunca da zaten Raskolnikov'un bunalımını hissettiğimizi söyleyebiliriz. Sonraki şarkımız ise Regina Spektor'ın Pound of Flesh'i.
Pound of, Pound of Flesh, William Shakespeare'in bin altı yüzlü yılların başlarında yazdığı Venedik Taciri eserindeki Pound of Flesh kavramına göndermede bulunuyor. iki bin beş tarihli şarkı adalet ve intikam arasında gidip gelen bir öykü sunuyor bu bağlamda. Çünkü zaten, e, romanda da Venedik tacirinin o kendi içinde bir adalet sorgusuna girmesi, o dönemi adaletini, o dönemin, e, maddi kaygılarının oluşturduğu, e, adaletsizlikleri vesaire işlediği bağlamda şarkı da bunu modern bir dokunuş kazandırarak sunmaya çalışıyor, gayret gösteriyor. Bu bağlamda Shakespeare'in ölümsüz temasını da yeni bir perspektifle sunuyor, işliyor. E, Shylock is a man with a pound of flesh. Shylock birebir her şeye uyan, kuruşu kuruşuna hesap eden, her şeyi intizamla, muntazam bir şekilde işleyen bir adamdı ifadesi de aslında Shylock'un o tüccar zihnini, tüccar düşünce yapısını aktarma bağlamında, e, dikkat çeken ve ş-, bu atıf, atıfı açık açık gösteren bir nokta. onuncu şarkımız ise Radiohead'in Exit Music for a Film şarkısı. E, Romeo ve Juliet hikayesinden esinleniyor. Ki zaten Shakespeare'in bilindiği üzere bin beş yüz doksan yedide yayınlanan romantik trajedisi iki aşığın, iki düşman ailenin, e, düşman aileye mensup aşığın birbirlerine kavuşma mücadelesini, bir kavuşma, e, çabasını anlatıyor. Ki tıpkı, e, bizim de esinlendiğimiz Doğu mitoloji, Doğu anlatılarındaki mitoloji değil, özür diliyorum, anlatılarındaki Leyla ile Mecnun gibi. Ama, e, şarkının şöyle bir noktası var diğer şarkılardan farklı olarak. bin dokuz yüz doksan altı tarihli aynı uyarlama filmin sonuna eklenmek üzere ta-, tamamen bu amaçla besteleniyor. Ve şöyle bir alıntısı var. Pack and get dressed before your father hears us. Yani baban duymadan önce toplan ve giyin. on bir, on birinci şarkımız ise Rush grubundan iki bin yüz on iki. Kanadalı progresif rock grubu Rush, Ayn Rand'ın bin dokuz yüz otuz sekizde yayınlanan Anthem adlı distopik romanından ilham alarak bu şarkıyı besteliyor. bin dokuz yüz yetmiş altı tarihli bu epik şarkının kahramanın müziği keşfedişi ve keşfin liderlik tarafından tehdit olarak algılanması bireysellik ve özgürlüğün önemi üzerine yoğunlaşıyor. Yani aslında Ayn Rand'ın romanlarında zaman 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 daha doğrusu birçok noktada, birçok, e, detayda dikkat ettiğimiz zaman gördüğümüz o özgecilik, bireycilik durumunun şarkı bağlamında, düzleminde yeniden işlenmesi ka-, olarak karşımıza çıkıyor. on ikinci roman, şa-, e, özür diliyorum, şarkımız ve daha doğrusu tabii ki romanımız Blue Öyster Cult'un Black, Black Blade'i. Michael Moorcock'un Elric of Melniboné serisinden esinlenen bin dokuz yüz seksen tarihli parça, büyülü bir kılıç olan Stormbringer'ı, Stormbringer'ın lanetini ve gücünü anlatır.
Grup epik fantastik bir dünyayı dramatik bir müzikle hayata geçiriyor. Ki zaten e, Michael Moorcock'un bilimkurgu ve fantastik gibi yazar türlerde yazdığı eserler ünlüyken bu eseri o dönem özellikle seksenli yıllarda e, ve yetmişli yıllarda daha doğrusu e, epeyce bilindiği ve grubun da bu etkiyle fantastik bir konsept oluşturmak maksadıyla bu şarkıyı bestelediği bilinmektedir. E, teması ise tabii ki bu bağlamda gücün yıkıcı etkisi. I am the Black Blade, forged a, forged a, mil, a million years ago. My soul is in the steel and my steel is in the soul. Diyor ki, e, ben kara kılıcım milyon yıl önce dövüldüm. Benim ruhum çelikte ve çeliğim ruhumda. on üçüncü şarkı ise Janelle Monáe'nin Metropolis'i. Ki Metropolis çok önemli bir filmdir. Ben bunu özellikle Metropolis'in e, aynı adlı eserinden esinlenmiş filmi de özellikle değinmek istedim. E, bin dokuz yüz yirmi beş yılında yayınlanan The Thea von Harbou'nun e, romanının haricinde bir de bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yayın, e, yayınlanmış Fritz Lang'in aynı adlı eserden uyarlanma filmi var. iki bin beş tarihli şarkı ise bu iki yapıtı da bir araya getirerek ikisinin bir kolajı minvalinde sunuyor eserini, e, sunuluyor. E, ancak şarkının temel esin kaynağı elbette roman. Bu bağlamda sınıf ayrımının getirdiği adaletsizlikleri ve bir aşk hikayesi çevresinde insani kavramları, çatışmaları, kavgaları konu ediniyor. Some of us are human. Some of us are androids. But we are all in love. Bazılarımız insan, bazılarımız android. Ama hepimiz aşığız. on dördüncü şarkımız ise Kraftwerk'ün The Robots'u. Kraftwerk'ün bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihli ikonik parçası, Karel Čapek'in bin dokuz yüz yirmide yayınlanan The Ruhr yani Rossum'un Evrensel Robotları adlı oyunundan esinlenerek ortaya çıkarılıyor. Bunu hatta İthaki yayınladığı zaman e, Rossum'un Uluslararası Robotları olarak da çevirdi. Oradan da bulabilirsiniz. Şarkı teknolojinin insan yaşamındaki etkisini ve robotlaşmayı ele alıyor bu bağlamda. We are functioning automatic and we are dancing mechanic. Biz otomatik işliyor ve mekanik dans ediyoruz diyerek de zaten bir robotlaşmaya e, bu vurguda bulunuyor. Zaten robot kelimesi de sanıyorum ilk kez bu roman, romanda geçiyor. Bu oyunda geçiyor. on beşinci eserimiz yine David Bowie'den Space Oddity. David Bowie'nin uzay temalı bin dokuz yüz altmış dokuz tarihli unutulmaz şarkısı parçası, Arthur C. Clarke'ın bin dokuz yüz altmış sekizde yayınlanan iki bin bir Uzay Macera, Bir Uzay Macerası romanından ilham alarak ortaya çıkarıldı. Şarkı bir astronotun yalnızlık ve bilinmezlik içindeki yolculuğunu etkileyici biçimde işliyor.
Ve şöyle bir alıntısı var ki benim en son e, birkaç gün önce dinlediğimde yeniden e, hissettiğim bir karamsarlık, kaps, e, bir kapana kısılmışlık duygusu tekrar uyandıran parça. Here I am I floating round my tin can far above the world. Dünyanın çok uzağında küçücük bir kapsülün içinde savrulmaktayım, süzülmekteyim gibi bir Türkçesi var bunda. on altıncı şarkımız yine aynı konsepte Elton John'un Rocketman'i. Ray Bradbury'nin bin dokuz yüz elli birde yayınlanan aynı adlı kısa hikayesi The Rocket Man bu şarkının temel esin kaynağı. bin dokuz yüz yetmiş iki tarihli şarkı uzaya çalışmaya giden bir adamın ki e, Major Tom diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam, e, ailesinden uzak kalmanın verdiği yalnızlıkla içsel duygularına, kendi iç-, içindeki iç-, zihninde geçen duygulara, bilinç akışı diye hatta diyebileceğimiz şekilde ifadelerine yer verdiği etkileyici bir şarkı. Yalnızlık ve özlem teması zaten yine değindiğimiz gibi ve şöyle bir pasaj almak istedim oradan ya da alıntı diyelim. Mars ain't the kind of place to raise your kids. In fact, it's cold as hell. Yani diyor ki Mars çocuklarını yetiştirmek isteyeceğin, isteyebileceğin bir yer değil. Doğrusu cehennem kadar soğuk. Buradaki cehennem kadar soğuk ifadesi aslında bize, bize karşılık bulamayabilir ama e, İskandinav mitolojisinde mesela cehen-, Hel'in yani cehennemin bizim yangınlarla, ateşlerle, sıcakla bağdaştırdığımız durumun aksine tam tersi soğukla bağdaştırıldığı düşünüldüğü zaman yerlerine daha çok oturuyor diyebiliriz. Yani bazı mitolojilerde bunun karşılığı da var doğrudan. on yedinci eser ise ya da parça ya da şarkı The Byrds'ün Ma-, mister Spaceman'i. The Byrds'ün bu neşeli şarkısı H G Wells'ın bin sekiz yüz doksan sekizde yayımlanan Dünyalar Savaşı romanındaki uzaylılarla iletişim temasından esinlenmiş. bin dokuz yüz altmış altı tarihli bir şarkı uzaya duyulan merakı ve keşif arzusu, keşif arzusunu etkileyici biçimde işliyor. Ki, e, şöyle de ironik bir yaklaşımda bulunuyor. İronik bir söylemde şarkının içerisinde ve yer yer sıklıkla bunu kullanıyor. Won't you please take me along? I won't do anything wrong. Yani diyor ki beni kendinizle götürür müsünüz? Yanlış hiçbir şey yapmam. Yani burada resmen bizim Türk insanının söylediği gibi uzaylılar gelse de keşke bizi kaçırsa esprisinin temelini burada görebiliyoruz. on sekizinci şarkımız ise Black Sabbath'ın Into Void, Into the Void yani boşluğa doğru. Black Sabbath'ın bu ağır metal klasiği yani bu etkileyici epik anlatısı Isaac Asimov'un bin dokuz yüz elli birde yayınlanan Vakıf serisindeki dünya çık-, dışına kaçış temasını işliyor. bin dokuz yüz yetmiş bir tarihli şarkı çevresel felaketlerin eleştirisi olarak da okunmaya gayet müsait ve bu bağlamda insanlığa dair çok derin eleştiriler içeriyor. Teması elbette dediğimiz gibi kaçış ve yeniden başlangıç ve bu bağlamda Freedom Fighters Sent Out to the Sun, Escape from Brainwashed Minds and Pollution. Yani beyni yıkanmış, e, zihinlerden ve kitlelerden kaçmak için özgürlük savaşçıları güneşe gönderildi gibi bir Türkçesi var bunun da.
on dokuzuncu şarkımız ise The Police'in Walking, Walking on the Moon. Yani e, aya yürümek, aya yürümek gibi, aya çıkmanın aslında başka bir karşılığı. The Police'in bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihli parçası, Jules Verne'in bin sekiz yüz altmış beşte yayınlanan Ay'a Yolculuk eserinden esinlenmiştir. Ayda yürümek metaforu bu bağlamda aşkın verdiği hafiflik hissini işlemekte diye düşünüyorum. En azından bu benim yorumum. Belki yanlıştır. Yorumlarda belirtirsiniz. İçindeki aşk temasını ayda yürümek metaforuyla, yani şey gibi e, Fly Me to, Fly Me to the Moon şarkısındaki gibi, yani ayı aşkın, aşkınlığın bir göstergesi, romantizmin bir göstergesi, imgesi olarak işliyor. I hope my legs don't break walking on the moon diyerek de umarım aya yürürken bacaklarım, ayaklarım kırılmaz ifadesini de zaten buradan gösteriyor. Buradan bir ipucu veriyor. yirminci ve son şarkımız ise Muse'un Starlight'ı. Muse'un iki bin altı tarihli bu melankolik şarkısı Douglas Adams'ın bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yayımlanan Otostopçunun Galaksi Rehberi, ki kült bir kitaptır, inanılmaz bir kitaptır. Romanındaki uzayda kaybolmuşluk ve yalnızlık temalarından esinlendiği düşünülüyor. En azından bu benim yorumum. Şarkı sevdiklerine duyulan özlemi işlerken aynı zamanda insanlığın birçok sorununa, daha doğrusu kişisel anlamda birçok çıkmazına değiniyor. Hold you in my arms, I'm just wanted to hold you in my arms. Beni kollarımda tut, seni kollarımda tutmak istiyorum gibi bir Türkçe'ye çevirebiliriz bunu da. Ve e, Starlight şarkısıyla da bu videonun e, sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, yirmi şarkıdan bahsettik ve umuyorum ki güzel bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi ve çana tıklamayı, videolardan haberdar olmak için çana tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.